Atatürk'ün neden Menemen'i yakın dediğini biliyor musunuz? 1930 yılının 23 Aralık günü Menemen kasabasında sıradan bir sabah başlıyordu. Ancak o gün Türkiye Cumhuriyeti tarihine kara bir leke olarak geçecekti. Derviş Mehmet ve bir grup gerici meydanda şeriat düzeni kurmak amacıyla toplanarak Cumhuriyet'e meydan okudu. Asteğmen Mustafa Fehmi Kubilay bu isyanı bastırmak için görevlendirildi. Cesurca olay yerine gitti fakat isyancılar onu kuşatarak vahşice saldırdı. Kubilay acımasızca şehit edildi, başı kesilerek bir kazığa dikildi. Olay kasabada dehşetle karşılandı ve kısa sürede tüm ülkeye yayıldı. Menemen olayı Cumhuriyet'e karşı en ciddi tehditlerden biri olarak kabul edildi. Atatürk bu isyana sert bir yanıt verilmesini istedi. "Menemen'i yakın" sözüyle anılan bu olay, Cumhuriyet'in kararlılıkla savunulacağının bir göstergesi olarak hafızalara kazındı. Videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.